Tabancadan daha tehlikeli yakın dövüş aletleri. Bıçak kullanmayı bilen birisi varsa karşınızda, ki normalde bıçakla mücadele etmeyin diyorum. Eğer mecbur kaldıysanız, kaçacak yeriniz yoksa ne yapacaksınız? Bıçağa en az bir tekme mesafesinde uzakta olacaksınız. Bıçağa. Bu bıçağı tekme mesafesi uzakta olamayacağınız durumlar olacak. Tehdit edecek adam direkt karnınıza dayayacak bıçağı. Paranızı isteyebilecek, telefonunuzu isteyecek ya da başka şeyler isteyecek, tehdit edecek. Mesela hocam bıçağı direkt şu şekil dayadı, tehdit ediyor. Bak karnımıza dayalı bıçak. Eğer kaçma imkanımız yoksa arkadaşlar kurbanlık koyun gibi kesilmeyi beklemeyeceğiz. Şurada tendonumuz var, burada tendonumuz var. Buna bir vurduk, bıçak gitti. İkinci hamle yine bıçağa dayamış, tehdit ediyor. Çektik karnımızı, kol L pozisyonunda ve vuruştayız. Ondan sonra istediğimiz kilide getiriyoruz. Şuraya.